Arkadaşlar, bu tavan vantilatörünü aldım. Lambaları var. Bunu duvardaki iki tane düğmeden kontrol ediyorum. Bir düğme tamamen vantilatöre ışıkları açıyor. Diğeri de pervaneyi döndürüyor. Ancak ışıklar çok kuvvetli ve de yani her seferinde gidip de duvardan ışıkları değiştirmek çok pratik değil. O yüzden uzaktan kumandalı ışık yapmaya karar verdim. Uzaktan kumanda ile ledli ışığın rengini de değiştirebiliyorsunuz. Gücünü de ayarlayabiliyorsunuz. Yani ışığın şiddetini artırıp azaltabiliyoruz. Bunu yapmak için herhangi bir elektrikçiye gitmenize gerek yok. Olay çok kolay. Bütün yapmanız gereken yaklaşık yani 100 liranın altında bir masrafla bu işi halledebiliyorsunuz. İşin sırrı bu uzaktan kumandalı ampulleri takmak. Başka bir şey değil. Ben bu Osram ampullerden taktım. İki tane. İki tane de kumandam var. Yani olay çok basit aslında. Umarım işinize yarar.